Eda elenirken her şeyi ifşa etti. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Bakın MasterChef'te kamera arkasında neler oluyor. Hiçbir yerde konuşulmayan o detayları Eda bakın nasıl cesurlukla ifşaladı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta veda eden isim Eda oldu. Arkadaşım sence Eda elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Eda giderken vermiş olduğu iddia edilen bir röportaj ortalığı karıştırdı. Çünkü röportajda tam olarak şunları söylüyor. MasterChef burası yiğidin armağan olduğu yer. Burada baba oğlunu bile satar. Bir hafta daha gidebilmek için en yakın arkadaşlar birbirlerine düşman oluyorlar. Bu seferki kısa bir serüvendi. Sadece kırk elli günlük bir şey. Bu kadar kısa bir serüven için de yapılmaz demiştim ama yine yapıldı. Burada arkadaşlık, dostluk yok. Herkes birbirinin kuyusunu kazma derdinde. Bir hafta daha gidebilmek için bir kişi daha eğlenebilsin diye her şey yapılabilir. Kamera önünde arkadaş dost, kameralar kapandığı saniye hepsi asım düşman. Bu gerçekten MasterChef'in doğası herhalde. Her geldim sene bu olmuştu, lakin bu sene olmaz umuduyla gelmiştim. Fakat yine şaşırmadım. Ve buradan midem bulanarak eleniyorum. Sözlerinle ilgili bir röportaj verdiği iddia ediliyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Eda'ya katılıyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.